Stres hormonu, siz eğer stresli birisiyseniz yirmi yaşında da, kırk yaşında da, altmış yaşında da hmm. salgılanıyor ama kırkından ellisinden sonra salgılanan stres hormonunun sizde yapacağı problemler, yaratacağı problemler tabii ki yirmi, otuz, kırk yaşında, elli yaşındaki bir genç hanım veya erkeğe göre veya erişkin orta yaşlı bir kadın veya erkeğe göre daha fazla. Yani ileri yaşta kortizol salgılanması kanser riskini artırır, obezite riskini artırır, kemik erimesi riskini artırır. Bir sürü başka sorunlar yaratır, hipertansiyon riskini artırır. Dolayısıyla yaşlı insanın stresle karşı karşıya kalması genç gibi değildir. Yoğun stres bunama riskini arttırıyor. Bu çok net. Çok net. Yani e, hatta böyle bunama olmasa bile bellek bozukluğu e, problemi oluşmaya başlayan yetişkinlerde hafif hafif biz ailelere hemen uyarıyoruz.
Hı hı.
Yani buna bellek bozukluğundan kuşkulandığınız bile bu beyefendiye, hanımefendiye söylemeyin. Onu strese sokacak böyle ev değiştirme, mekan değiştirme, ekonomik problemler onlar, onları karşı karşıya bırakma, eleştirme, ürkütme, üzme gibi davranışlardan uzak durun deriz. Çünkü başlamış, yeni başlamış, yani bizim orta, hafif derecede mild kognitif bozukluk dediğimiz hafif düzeyde e, bilişsel bozukluğu stres inanılmaz olumsuz etkiliyor.